Türkiye, savunma sanayinde son yıllarda yaptığı büyük atılımlarla ön plana çıkıyor. Yüksek özellikli savunma sistemlerine her geçen gün yenilerini ekleyen Türkiye, üretimlerini yaparken yerlilik oranlarını da sürekli olarak arttırıyor. Sizler için Türkiye'nin savunma alanında kullanacağı yeni cihazlardan bazılarını derledik. Yerli İHA motoru PD-170 teslimata hazır. Milli imkanlarla üretilen Anka, Aksungur, Akıncı ve Bayraktar TB3 İHA ve SİHA'larında kullanılacak olan TUSAŞ'ın ürettiği PD-170'in yıl sonuna kadar teslimatları gerçekleşecek. Türk havacılığında bir dönüm noktası gerçekleşiyor. Yerli İHA'lardaki başarısı ile dünyada sayılı ülkeler arasına giren Türkiye, ilk turbodizel insansız hava aracı motoru PD-170'e kavuşuyor. Anka, Aksungur, Akıncı ve Bayraktar TB3 platformlarında kullanılacak olan motor, TUSAŞ tarafından yerli imkanlarla geliştirildi. Yıl sonuna kadar 40 adet teslim edilecek. Milli insansız hava araçlarının gücüne güç katacak olan PD-170 turbo dizel İHA motorunun yıl sonuna kadar 40 adet teslimatı yapılacak. Sınıfının en iyisi olarak nitelendirilen motor ile insansız hava araçları daha fazla havada kalabilecek, daha hızlı tırmanacak ve daha fazla yük taşıyabilecek. TUSAŞ PD-170 özellikleri. 2018 sonu itibariyle yine TUSAŞ tarafından geliştirilen Anka İHA üzerinde test uçuşları başlamıştı. PD-170 zorlu denemelere tabi tutulurken istenilen performansı sağlayarak güven vermişti. 165 kilogram ağırlığa sahip olan motor 40.000 fit irtifaya ulaşabiliyor. Performans açısından kategorisinde en iyi olma özelliği taşıyor. Ayrıca düşük yakıt tüketimiyle öne çıkıyor. ASELSAN, İHA ve SİHA'lar için ASELFLIR-F500C kamera sistemini geliştiriyor. Yerli İHA ve SİHA'larda kullanılmaya başlanan ASELSAN CATS'in daha gelişmiş bir hali olan ASELFLIR-F500C geliştiriliyor. Yerli ve milli teknoloji hamlesi dışa bağımlılığı tamamen bitirmeyi hedefleyen Türkiye'nin yerli İHA'larında Aselsan'ın kamera sistemi CATS kullanılmaya başlanmıştı. Kanada üretimi Wescam MX-15D elektrooptik kamera sistemlerine gelen ambargodan sonra Bayraktar TB2'lere entegre edilen CATS, muadilinden daha ağır olmasına rağmen teknik özellikleriyle göz kamaştırıyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katılımıyla gerçekleşen ASELSAN yeni sistem tanıtımları ve tesis açılışları töreninde CATS'in daha gelişmiş bir hali olan ASELFLIR-F500C optik kamera sistemlerinin geliştirildiği müjdelenmişti. ASELFLIR-F500C özellikleri: İHA keşif, gözetleme ve hedefleme sistemi. CATS sisteminin gelişmiş versiyonu. CATS'e göre daha düşük ağırlık. Aselsan'ın KARAKULAK sistemi kullanıma hazır. Yerli ve milli teknoloji hamlesinin bir ürünü olarak Aselsan'ın yeni elektronik harp sistemi KARAKULAK tanıtımı gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla Ankara'da ASELSAN yeni sistem tanıtımları ve tesis açılışları töreni gerçekleşti. Yaptığı konuşmada Erdoğan, yeni elektronik harp sistemi olan Karakulak'ı bizzat müjdeleyerek TSK envanterine girdiğini, bugün bu yeni sistemlerden birisinin teslimini de gerçekleştiriyoruz. Elektronik harpte bize çok büyük güç katacak KARAKULAK yüksek frekans kestirme ve dinleme sistemi artık kullanıma hazırdır sözleriyle açıklamıştı. Elektronik harp silahlarının önemi. Gelişen teknolojiyle birlikte çatışmalarda ve savaşlarda elektronik harbin önemi de arttı. Çünkü kullanılan hemen hemen tüm silah, hava savunma sistemi ve radar gibi stratejik öneme sahip birimler elektronik olarak işlevini gösterebiliyor. Dolayısıyla radyo dalgalarının kullanımı ve teknolojik avantaj savaşın sonucunda belirleyici bir rol oynuyor. Bu belirleyici rol ve teknolojik avantaj son olarak Azerbaycan'ın zaferinde büyük etkisi olmuştu. KARAKULAK nedir? Aselsan'ın geliştirdiği KARAKULAK, yüksek frekans kestirme ve dinleme sistemi, yüksek frekans bandında tarama yapılması, algılanan haberleşme yayınlarının yönlerinin kestirilmesi, yerlerinin belirlenmesi, dinlenmesi, parametrelerinin çıkarılması ve kaydedilmesi amacıyla kullanılacak.